Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere telefondan nasıl video çekilir onu göstereceğim. Ben uygulamam Sohu yazıyor orada, birazdan göstereceğim. Play Store'dan indirdim. Ama genelde Play Store'dan indirilen uygulamaların hepsinde ses kayması oluyor. Bir tane Air Server diye bir uygulama var. O benim şeyime uymuyor. Telefonumun sürümüne uymuyor. Hemen göstereyim onu size. Bakın. Şöyle bak, gördüğünüz gibi uyumlu değil diyor. Gerçekten güzel bir uygulama. Her şeyden çekebiliyorsunuz. Yani TV olsun, bilmem ne olsun. Ekranı yönlendirip falan yapabiliyorsunuz. Hepsini size gösteriyor. Ama genelde telefon için oluyor. Sadece telefon için yapıyorlar. Ben demiştim size, benim uygulamam Sohu, hemen yazayım. Arkadaşlar Sohu ile çekiyorsanız videoyu başlattıktan sonra yukarıyı sakın aşağı indirmeyin. Çünkü kendi kendine kapanıyor. Gerçekten saçma. Hemen şuradan. Ben buna ancak 3 yıldız veririm. Şöyle yapalım hemen. Böyle saçma bir şey. Canlı yayın falan da yapabiliyorsunuz. Ben daha önce hiç yapmadım, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha bir sürü uygulamalar falan var. Diğer uygulamalara nasıl bakarsınız? Buraya video çekme uygulamaları yazın. Bir sürü var gerçekten. Ben birçoğunu denedim. Hiçbiri de hiçbir şey yaramıyor. Gerçekten en iyisi Sohu yani buradaki uygulamalara göre. Yani bence Air Server daha güzel. Eğer sizin cihazınıza uyuyorsa onu çekin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.